Büyümeye küçük bir ek yaparak başlayayım. Büyümede yine biz dediği gibi e, iç tüketim artı ihracatla, şey pardon, e, inşaatla büyüdük.
Evet.
Yani inşaattaki büyüme de onun yüzde onun üzerinde. Yani bu çok fazla bir değişim yapmadığımızı gösteriyor iki bin yirmi üçte. E, ama iki bin yirmi dörtte özellikle bu yerel seçimlerin tamamlanması sonrasında, ona da biraz sonra değiniriz, bakarız istersen, e, alınacak bazı ek önlemler olması gerekiyor. Onlarla birlikte hem iç talebin daha daralacağını düşünüyorum, hem de bununla, buna bağlı olarak bu inşaat tarafındaki büyümenin e, biraz daha teknik anlamda e, daha küçük oranlı büyümeler şeklinde karşımıza çıkacağı, kentsel dönüşümden kaynaklanan bir takım avantajları yaşayacağız bu sene herhalde, özellikle İstanbul'daki kentsel dönüşümden bahsediyorum. Yine yüksek büyümeler olacaktır inşaatta ama sadece bu ikisine yönelik büyüme bu ülkenin çok uzun süre sürdürebileceği bir şey değil. E, o yüzden e, ben büyümeyi dördü görürsek iyi, üç buçuk üç nokta altı civarında tahmin ediyorum. Sadece tahmin ediyorum. Büyük büyük modeller kullanarak söylemiyorum bunu ama daha görece düşük kalacağımızı düşünüyorum. Diğer taraftan kurlarda işte gerek Ocak ayında gerek Şubat ayında daha görece e, hızlanan bir tempo var. üç, yüzde üç nokta üçlü seviyelerde aylık artışlar var. Bunların arkasında biraz ihracatçıların hani şey yapması var, e, desteklenmeye çalışılması var diyeyim. Diğer taraftan da çok da kuru yukarı götürmek istemiyoruz. Çünkü Merkez Bankası'nın toplantı notu da açıklandı. Gerekse faiz kararının hemen sonrasında değerlenen Türk lirasıyla biz enflasyonu kontrol edeceğiz diyen bir e, politika izlenecek anlaşılan.
Ya mesaj netti orada.
Bu evet, bu eskiden beri kullandığımız yüksek faiz düşük kurla enflasyonu korumak ama verimlilik artışı, enerji tasarrufu gibi e, yöntemlerle biz bu e, şeyi e, ülkenin hani karlılığını, teknik anlamda karlılığını arttırmadığımız sürece bu denklem her seferinde kendi kendini besleyecek ve dönem dönem krizlere veya çok büyük sıkıntılara yol açabilecek gibi görünüyor. Onun için seçimlerden sonra hani bence radikal önlemler alınması lazım. Radikal önlemlerin ne olabileceğini gene konuşuruz. Fakat kısa dönemli kur hareketlerine baktığımızda genelde bu seçimler artık bir ay kaldı. Neyse ki bir ay kaldı. Hani artık daha doğrusu seçim ayının içine girdik. Bu ay bitince bu seçimler de bitecek. Niçin söylüyorum? Hep geçtiğimiz yıl genel, genel seçimlerden sonra başlayan faiz hareketinde biz vakiti kötü kullandığımız gibi kırk beşe gelmiş olan faiz işe yarayıp yaramayacağını test etmek için fazla e, beklemeye de gerek yok. Bazı önlemlerin de bunu desteklemesi lazım. Maliye tarafından gelecek bazı önlemlerin. Çünkü para piyasasının ve döviz kurları üzerindeki izlenen politikanın yapabilecekleri bir yere kadar, ama onun yanında maliye politikası tarafından da bir takım destekler gelmesi lazım. Seçim var diye bunlar erteleniyor. Seçim var diye seçimden sonra vergi artışları beklentisi var. Bu bir borsayı da bozan konulardan bir tanesi aslında. İkincisi de seçimden sonra kurlarda böyle patlama çatlama olacak, böyle hızlanacak gibi bir beklenti var. Ee, tabii ki Merkez Bankası'nın açıklamasıyla mücadele yöntemi, enflasyonla mücadele yöntemi değerlenen Türk lirası. Halbuki talebi kısacak şekilde bu faizi yeterince arttıracağız veya arttırdık deselerdi bile çok daha sağlıklı olurdu bana göre. Çünkü burada asıl olan biraz evvel büyümeyi biz iki ana kalemden gelen büyümenin bir tanesi iç talep. İç talebi aşağıya çekmemiz lazım. Bunun için de hakikaten A, tasarrufu arttıracak oranlarda reel faiz veren bir faiz politikası izlememiz lazım. B, harcanabilir geliri arttırıcı bazı önlemleri alırken açıkçası e, tüketimi belli oranda frenlememiz gerekiyor. Harcanabilir gelirden de kastım aslında şu, önlem alması. Özellikle dar gelirli kesimin yaşam maliyetini düşürücü önlemler. Atıyorum su, elektrik, ulaşım vesaire gibi maliyetlerini azaltacak bazı önlemler alırken yüksek e, gelir grubunun tüketime yönelik olan iştahını ve özellikle de enflasyon beklentilerini düzeltecek bir dizi söylem, eylem birlikteliğini ortaya koymamız lazım. O olana kadar da seçimden sonra kurlar yükselecek beklentisiyle şu anda kur tarafına bir tür baskı var. Biraz oraya bir iltifat var. Ama e, Ocak ayındaki rezerv erimesinin bir kısmı e, evet K K M'ye, bir kısmı ekstra gelen döviz talebine e, ve bir kısmı da bu enflasyon kontrol altına alınamayacak, o yüzden daha da yukarı gidebilir bu kurlar diye o güvensizlik ortamından beslenen bir süreç var. Yani benim hani hem gönlümden geçen hem de olması gereken bu güven meselesinin çok hızlı bir şekilde hakikaten herkese evet biz bu enflasyonla mücadelede çok samimiyiz denmesi de gerekiyor. Türk lirası faizinde ben şu anda bir artışa ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Ama ihtiyaç varsa da belki iki buçuk, belki beş yüz baz puan, beş puan, beş puanlık bir artış ile yeniden bir ikna sürecine ihtiyaç olabilir. Bunu da seçimden sonra artık yapacağız herhalde. Sonuç olarak söylemeye çalıştığım bu bir iki beklenti, yani enflasyon kontrol altına alamayacaklar güvensizliği artı seçimden sonra kurlarda böyle bir hareket beklentisi. Bence şu andaki kur tarafındaki hareketliliğin temel sebepleri. Bunu Yine bunu seninle sohbetlerde defalarca söyledim ben, yani kuru bugün elli lira, yetmiş beş lira, yüz yirmi beş lira yapsanız dolar T L'yi hiçbir işe yaramıyor. Yaramayacak. Çünkü o kendi kendini besleyen bir süreç haline geliyor. Yüksek e, kurlardaki yüksek artış dönüyor bize enflasyon olarak vuruyor. Enflasyon olarak vurunca mecburen geriye dönük e, maaş artışları yapmamız gerekiyor. Maaş, maaş artışları beraberinde yeni enflasyon getiriyor. O yeni enflasyona göre kuru devalüe etmemiz lazım gibi böyle kendi içinde fasit bir daireye dönen saçma sapan bir döneme geliyoruz. Kontrol edilmesi için belli yerlerde belli reçetelerin uygulanması, bunların bir kısmı acı olsa da hepimizin bu acı reçeteye katlanmamız gerekiyor ama hepimizin. Altını çizelim, hepimizin. Yani sadece dar gelirli, yüksek gelirli değil, kamu, kamu yöneticileri, politika yapıcıları, herkes.